Bugün sizlerle birlikte bir deney yapıyoruz. Deneyimizin ismi suyun hafızası. Öncelikle malzemelerimiz üç kavanoz, biraz su, bir fincan ve pirinç. Ve üstüne de bir şeyler yazmamız için kalem. Arkadaşlar öncelikle hepsine bir fincan pirinç koyuyoruz. Birine bir ay boyunca çok güzel şeyler söyleyeceğiz. Bizim mutlu olabileceğimiz bütün her şeyi söyleyeceğiz. Her gün. Birine hiçbir şey yapmadan öyle boş boş bekleteceğiz. Birine ise bir ay boyunca hep ona kötü şeyler söyleyeceğiz arkadaşlar. Bizim duymak istemeyeceğimiz şeyler. Hadi başlayalım. Biraz dağıttım sanırım. Neyse bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar hepsine bir fincan su koyacağım. İnşallah bunu da dökmem. Şimdi arkadaşlar bir kalem veya çıkartmalarla bunları süsleyeceğiz. Bunu kalp çizelim mesela. Şimdi kalp çizdim. Çok tatlı. Seni seviyorum gibi şeyler yazdım. Şimdi de buna biraz çıkartma yapıştıracağım. Sevimli gülen surat yapıştı mesela. Şimdi arkadaşlar bunu yazacağım. Ya da buna hiçbir şey yapmayalım. Buna seni hiç sevmiyorum falan yazayım. İstediğiniz kadar yazı yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki tane yazdım. Çok kötüsün ve seni hiç sevmiyorum yazdım. Hadi bir ay sonra olacak sonucu hep birlikte görelim.